Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bakalım Mart ayında yengeç burçlarını neler bekliyormuş? Yengeç burçları. Mart ayı yengeç burçlarına neler getirecek? Hadi şöyle bir odaklanalım ve başlayalım. İkilemler, ikilemler, ikilemler dedi. Güneş dedi. İkilemde kaldığınız hangi konu varsa arkadaşlarım, bu ay seçim yapıp aydınlığa çıkacağınız bir ay olacak. Bir seçim yapacaksınız ve bu doğrultuda ilerleyeceğinizi görüyorum ben ve bu yaptığınız seçimin de kendiniz için çok güvenli olduğunu, asla konfor alanından çıkmayacağınızı, bu seçimin sizin için en doğru karar olduğunu vereceğiniz bir ay olacak. Bu seçim biraz maddi olaylarla alakalı olabilir. Ee, belki iki proje arasında kaldınız, ondan birini seçersiniz ya da iki iş teklifi aldınız, hangisine gitsem dediniz. Ama sizin için en güvenli olanı seçeceğiniz bir ay olacak gibi gözüktü. Çok güzel bir güneş enerjisiyle arkadaşlar bu ayı tamamlayacaksınız. Derken üzerine bir tılsım sekizlisi geldi. Bu işlerimizde ustalaşmak için biraz daha emek vermemiz gerektiğini, biraz daha özenle çalışmamız gerektiğini gösteren bir karttır arkadaşlarım. Siz de bu ay işinize sıkı sıkıya sarılacağınız, daha fazla emek vereceğiniz ve ödülünü de alacağınız bir ay olacak gibi geldi. Ee, burada arkadaşlar işiyle alakalı beklediğini alamayan insanlar varsa, atıyorum çok çalışıyorsunuzdur ama bir şekilde sizin bu çalışmanız, bu emeğiniz gözükmüyordur. İnsanlar bunu göremiyordur. Sizin yöneticileriniz, patronlarınız vesaire vesaire göremiyordur. İşte bu ay onu yeneceğiniz bir ay olarak gözüktü sevgili güzel insanlar, yengeç burçları. Bakın yanına da araba kartı gelmesiyle artık ideallerinize kavuşacağınız ve kendinizi daha güvende hissedeceğiniz, o ikilemlerden dolayı verdiğiniz karar doğrultusunda ilerlerseniz de kendinizi daha güvende hissedeceğiniz bir ay olarak gözüktü. Bakın şöyle olmuş olabilir. Çalıştığınız yerde arkadaşlar emekleriniz görülmüyordur ve bu sizi inanılmaz derecede üzüyordur. Ve siz o iş yerinden ayrılıp kafanızda olan farklı bir yere başlayacaksınızdır bu ay. O size daha huzurlu, daha mutlu gelecektir gibi de düşünülebilir sevgili yengeç burçları. Değnek şövalyesi de hayatınızda bazı şeyler inanılmaz hızlanıyor arkadaşlar. Siz bile şaşıracaksınız buna. Çünkü sanıyorum ee, bundan önceki aylarda biraz daha böyle durağan bir süreç geçirmişsiniz ama Mart ayıyla birlikte her şeyin daha da hızlanacağı bir ay olacak gibi gözüktü.
Böyle biraz daha kendinizi zevk-i sefaya vuracağınız, biraz daha sosyalleşeceğiniz bir ay olacak sanki bu ay. Çünkü siz arkadaşlarım e, ne kadar çalışsanız da bunun karşılığını alamamışsınız ve bu sizi biraz depresif, duygusal anlamda bunalıma sürüklemiş olabilir bakın. Bundan önceki aylar için konuşuyorum. Fakat bu ayla itiba-, bu aydan itibaren hayallerinize kavuşacağınız, yokluğunu çektiğiniz maddi konularda sanki bir ilerleme yaşayacağınız ay olarak gözüktü. Çünkü her şey çok hızlı ilerleyecek artık sizin hayatınızda sevgili yengeç burçları. Biraz maddi anlamda kayıplar yaşamış olabilirsiniz, yaşayacak olabilirsiniz. Lütfen paranızı düzenli harcayın bu ay güzel insanlar. Peki devam edelim. Devam edelim bakalım. Sizi başka neler bekliyor? Yani çok fazla böyle zevk-i sefaya dalıp paranızı çarçur etmeyin dedi bu kartlar arkadaşlar. Çünkü çok hızlı başlangıçlar yapıp şımarmayın dedi. Yani biraz daha böyle e, kendinizde kalın dedi kartlar. Peki devam ediyorum. Karşılaştırma. Lütfen hiçbir şeyi kıyaslamayın. Arkadaşlar, herkes kendiyle güzeldir. Bakın gerçekten sizin iş yerinizde ya da hayatınızda sizi fark edemeyen, sizin yaptığınız işlerle övünemeyen, sizi böyle sürekli yermeye çalışan insanlardan bahsetti arkadaşlar. Siz kesinlikle bu ay kendinizi başkalarıyla kıyaslıyorsunuz arkadaşlar. İçinize döndüğünüzde diyorsunuz ki belki ya ben o kadar emek veriyorum ama hiç emek vermeyen insanlar benim hak ettiğim şeyleri onlar alıyor dediğiniz bir aydan geçiyor olabilirsiniz güzel insanlar. Fakat iç sesiniz diyor ki size kendini kimseyle kıyaslama. Herkes olduğu yerde değerlidir. Kıyaslama yapmayın lütfen. Bakın arkadaşlar, siz hayatınızda e, biraz daha böyle yeni şeyler tecrübe edin ya da var olan şeylerin değerini hissedin. Yani nasıl söyleyeyim size, mesela nefes almak değil mi? Nefes almak böyle çok sıradan bir şey gibi gelir insana ama nefes almak aslında o kadar güzel bir şeydir ki bize yaşadığımızı hatırlatır. Böyle sıradan şeyleri değerini anlayacağınız bir ay olacak. Bu sadece küçük bir örnekti. Bunu kendinize göre yorumlayın lütfen. Ve kartlar diyor ki sen aslında çok sosyal bir insansın. Ama senin bu asi tavırların, bu inatçılığın, bu öfken, bu hırçınlığın insanların seni yanlış tanımasına sebep oluyor. Sen aslında bulunduğun ortamda Çok farklı birisin. Yani sen o ortamın insanı değilsin. Çık bu ortamdan. Kendini de kimseyle kıyaslama. Çünkü herkes kendi yerinde güzeldir dediği bir bilince ulaşacaksınız arkadaşlarım siz. Ve kesinlikle kesinlikle şunu söylüyorum size. Siz yeni bir maceraya atılıyorsunuz. Var olan herhangi bir düzeninizi değiştirip başka bir düzene geçiyorsunuz. Ama dediğim gibi lütfen dikkat edin arkadaşlar. Çok fazla zevk-ü sefa ayı olacak gibi görüyorum ben bu ay. Kendinizi maddi anlamda birazcık daha böyle korumanız gerekecek gibi gözüktü sevgili güzel yengeç burçları. Güzel bir macera sizi bekliyor. Yeni bir seçim olacak mutlaka çünkü o yola çıkılıyor gibi gözüktü. Sizin gözünüzü korkutabilir bu yol ama sizin için daha iyi olacağını söyledi kartlar. Çünkü bulunduğunuz mevcut durumdan memnun değilsiniz. Hadi bakalım. Hazine dedi bakın. Beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman olacak Mart ayı sizin için ve özgürlük. Özgürlük olmadan özgünlük olmaz. Bırakın ruhunuz uçuşa geçsin. Arkadaşlar biraz kendinizi özgür bırakın bu ay. Ve ilham. İşte kendinizi o özgür bıraktığınızda, o kalıplarda sıkışmış hissetmediğiniz zaman o ilham, o yaratıcı enerji sizi bulacak. Çünkü Mart ayında e, gerçekten istediğiniz bir şey gerçek olacak. Yani iki şey arasında kaldınız dedim ya, o seçeceğiniz her ne olacaksa size inanılmaz bolluğu, bereketi beraberinde getirecek dedi. Cadı. Çünkü diyor o güç sizin içinizde. Bu gücü lütfen özgür bırakın ve kullanın. Hakimiyet bakın. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar siz işinizde, ben genelde bu yengeç burçlarının nedense böyle iş hayatıyla alakalı olduğunu düşünüyorum ya da sosyal çevreyle alakalı olduğunu düşünüyorum ve o yüzden yorum yapıyorum. Aşk falan göremedim maalesef yengeç burçları bu ay sizin için. Ee, çevrenizde arkadaşlar sizin enerjinizden, sizin sahip olduğunuz zekadan dolayı rahatsızlık duyan insanlar olabilir. Diyor ki bunları zaten sen geride bırakıyorsun. Sadece gözlem yap, cevap verme. Evet, onlar hiçbir şey yapmayarak belki senin bir tık üstünde ilerliyor olabilirler. Fakat sen onların hepsinden daha iyisin. Ve bu iyilik, bu beş, başarı, bu beceri bu ay görülecek. Bu ay birileri tarafından fark edilecek dedi. Aşk yok dedim ama arkadaşlar. <laughs> Gerçek aşk geldi. Bakın çok sevindim ya. Aşk gelmeyecek mi diye düşünüyordum yengeç burçlarına. Sevmek, kalbinizi açmak veya duygusal bir akış yaşamak için uygun bir zamandasınız. Eğer böyle fırsatlarınız çıkarsa da değerlendirmeniz için çok güzel bir ay olacak dedi. Korkular dedi. Arkadaşlar, korkularınız her neyse, ikilem, ikilemleriniz her neyse, e, neyi karanlık görüyorsanız, belki mevcut olduğunuz işi değiştirmek istemiyorsunuzdur. Çünkü var olan işinizde artık bir böyle stabil olmuştur, sizi güvende hissettiriyordur, diğer yer nasıl olacaktır diye düşünüyorsunuzdur. Fakat diyor ki korkuları bir bırak artık, bu ay bir cesur ol, cesaretini göster. Çünkü ne zaman özgür olursan, ne zaman kendini tanırsan işte o zaman e, başarı sana gelecek dedi ve dur dedi. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil, izin verin evren her türlü dengesizliği düzenlesin dedi. Hani demiştik ya, siz çok fazla öfkeleniyorsunuz ve bu öfke enerjisi size zarar veriyor. Lütfen diyor, durun, düşünün, bir adım atmadan önce üç kere düşünün ve öyle adım atın. Çünkü eğer böyle aceleci ve öfkenizle karar verirseniz bu ay kesinlikle ve kesinlikle siz e, kendinizi yıpratırsınız. Yani kendinizle olan savaşınızda kendiniz zarar görür. O yüzden lütfen biraz daha bekleyin. Biraz daha gözlemci olun. Fevri hareket etmeyin dedi kartlar ve bağlanmak dedi arkadaşlar. Eğer hayatınızda gerçek aşkı bulacaksanız bu aşk çok kısa bir sürede böyle ciddi bir olaya evrilebilir. E, ya da hayatınıza giren kişi hayatınızda uzun ömürlü bir şekilde kalabilir. Eğer hayatınızda aşk varsa bu aşk bir evliliğe dönüşebilir dedi bu ay sevgili güzel insanlar. Bir ikincisi şöyle yorumlayacağım arkadaşlar. Evlilikten korkan, bağlanmaktan korkan e, yengeç burçları varsa, ya ben korkuyorum, istemiyorum şu an, bu yolun beni nereye götüreceğini bilmiyorum dediği e, düşünce içerisindeyseniz eğer, burada şundan da bahseder. Lütfen biraz daha dur. Doğru zaman değil. Evet, sen doğru düşünüyorsun. Biraz daha dur. E, çünkü ilahi zamanlama, ilahi zamanlama, ilahi evren, ilahi düzen sana o dönemi, o periyodu açacak ama şimdi değil. Acele etme. Kendini dinle, kendi duygularına güven dedi. Bu da ikinci bir seçenek. Evlilik korkuları olan arkadaşlarıma gelsin. Evet yengeç burçları. Mart ayı bu şekilde olacak. Umarım hepiniz için hayırlı ve güzel bir ay olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda buluşalım. Gerçek aşk sizce gerçekten bağlanma korkusunu ya da evlilik korkusunu yenebilir mi? Alın kabul edin güzel yengeç burçları. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.